Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle A B D TÜFE verisini konuşacağız. Nisan ayı verisini konuşacağız. Şimdi bugünkü verilere gel- geçmeden önce geçtiğimiz üç ay, yılın ilk üç ayında aldığımız enflasyon, yani tüketici fiyatları endeksi, e, Fed'in tabii dikkat ettiği P C E arasındaki bu iki TÜFE ve P C E arasındaki en büyük fark da barınma maliyetlerindeki ağırlık. Zaten birinde TÜFE'de yüzde otuz dörde yakınken P C E'de yüzde on altılık bir rakam. O çekirdek rakamlardaki farklılık da bundan geliyor. Her neyse, ilk çeyrekte aldığımız TÜFE verilerinde biz dezenflasyonun durma noktasına geldiğini görmüştük. Şimdi bugünkü aldığımız veri setinde umutlar biraz daha arttı. E, faiz indirimi fiyatlamalarında Eylül ayı biraz daha öne çıkmaya başladı. Yani bir indirim değil ama iki indirim olabilir iki bin yirmi dört yılında şeklinde yorumlar gelmeye başladı. Yani şunu söyleyeyim, veri seti e, genel olarak ilk üç ay aldığımız verilere göre daha iyi, onu söyleyebilirim. Ama muhteşemdir ya, slam dunk değil yani. O, onu o şekilde özetleyeyim. Niye? Süper çekirdekte e, gördüğümüz, benim gördüğüm en azından değişimler, e, istihdam piyasası daha da fazla soğumadan o enflasyondaki son düzlüğün, yani hedefe gidişin, yüzde iki hedefe gidişinin e, çok kolay gerçekleşmeyeceği gibi görülüyor. Zaten piyasa fiyatlamalarında da dikkatinizi çekmiştir belki. İlk başta altına çok sağlam alım geldi, ondan sonra hafiften satış yedi. Daha sonra euro dolara çok sağlam alım geldi, hafiften satış yedi. on yıllıklar iyi, dört kırk seviyesinin aşağısına indi. elli günlük hareketli ortalamanın aşağısındayız. Orada da kalmaya devam ediyoruz. Bitcoin iyi, altmış altmış iki bin beş yüz dolar bandından bir türlü yukarı yönlü kalıcı olarak çıkamıyordu. Şu anda çıkıyor gibi e, gözüküyor. E, ama e, veri seti özelinde e, tamam, e, istihdam piyasası daha da soğumadan bu işte hedefe gidilecektir yorumunu yapmak zor. Diğer taraftan ilk çeyrekte aldığımız verilere göre daha iyi bir veri seti. Şimdi şöyle özetleyelim. İlk başta manşet rakam sıfır nokta dört bekleniyordu. sıfır nokta üç aylık değişim gösterdi. Çekirdek aylıkta beklentiye paralel sıfır nokta üç değişim gösterdi. Şimdi bu işte çok konuşulan E, son altı ayın en iyi rakamı noktasını şöyle göstereyim size. Yani son altı ay demek tabii çok doğru olmaz ama yani manşete göre belki onu söylüyorlar. Burada çekirdekte yılbaşından beri aylık değişimler sıfır nokta dörttü, sıfır nokta üçe gerilemiş oldu. Bu güzel, olumlu bir haber. Ee, yani yılın son iki ayı, iki bin yirmi üçün son iki ayına paralel bir değişime Nisan ayında geçmiş olduk. Manşet rakam üç nokta dört, e, beklentiye paralel üç buçuğa göre bir tık daha iyi bir önceki Mart ayı verisine göre, e, yıllık değişimde. E, çekirdekte yıllık değişim üç nokta sekizden üç nokta altıya gerilemiş durumda. Şimdi bu tabii, e, son üç senenin arkadaşlar, e, en iyi rakamı. Gidip üç nokta altı görüyorsunuz. Şöyle devam ediyorum. Görüyorsunuz nerelerden geldik yani altı nokta dörtler, altı beşler, e, göründü. Şöyle iniyorum iki bin yirmi bir Nisan ayına, e, işte şöyle Mayıs ayına üç nokta sekiz Mayıs, Nisan üç, yani iki bin yirmi bir Nisan ayından beri en iyi rakamı aldık. E, tabii ki altı beşten dörde inmek mesela üç altıdan ikiye inmekten daha kolay. Yani şimdi bunu herkes zaten öğrenecek. P C E verisinde ikili rakamlar göreceksiniz. O bahsettiğim gibi barınma maliyetlerinin etkisinden ötürü. Ama işte bu veride de önemli bir detay, e, onu da şuradan hatta resmi, e, açıklanan noktadan göstermek istiyorum size. Şöyle, e, gösterelim. The index for shelter rose in April. Şaşırmıyoruz. Barınma maliyetleri Nisan'da arttı. Halbuki gecikmeli etkiden dolayı <laughs> azalmaya geçmesi lazımdı. En azından kira fiyatlarının azalmaya geçmesi lazım. Bunu hala göremiyoruz. Bu çok enteresan gerçekten. Benzin fiyatlarında da, gazolinde orada da bir artış var. Şimdi bu ikisinin toplamı, yani barınma artı benzin, manşette aylık artışını arkadaşlar yüzde yetmişinden fazlasını oluşturuyor. Şimdi dolayısıyla P C E verisi barınmaya daha az ağırlık verdiği için otomatikman P C E ile ilgili görüşlerde bir miktar iyileşme var. Keza dünkü aldığımız üfe verisinde de benzer durum. Yani tamam, bir önceki aylar aşağı yönlü sağlam bir revizyon, bir önceki ay aşağı yönlü sağlam revizyon gördü ama üfe verisinde şuradan açalım gösterelim. Orada da durum böyle aşırı derecede tatlı değildi aslında.
Nisan ayına kıyas, Nisan ayına özeline baktığımız zaman şuradan U S D'ye açalım. P P I'da mesela yani sıfır nokta üç beklentisine rağmen sıfır nokta beş açıklandı. Çekirdekte sıfır nokta iki beklentisine sıfır nokta beş açıklandı. Peki niye risk iştahı yüksekti? O P C E'ye giren kalemlerde bir miktar iyileşme vardı. İşte sağlık hizmetleri olsun, ulaşım tarafı olsun. Bu böyle bir durum söz konusuydu. Şimdi dolayısıyla barınmanın etkisi bu TÜFE verisinde de oldukça yoğun olduğu için, hatta şöyle çekirdek özelinde göstermek istiyorum size. Aşağı doğru iniyorum. Şöyle. Shelter Index. Burada yazıyor olması lazım. Largest factor diye belirtiyor ve şöyle bir bakalım. Yıllıkta barınmanın artışı yıllıktaki değişimde üçte ikisi total. Ya bu inanılmaz büyük bir rakam. Şimdi böyle bir durum olunca P C E, P C E verisine tabii e, o veriye yönelik beklentilerde daha iyileşme oluyor. Buradaki detaylara baktığımızda. Şimdi detaylardan devam edelim. Araç fiyatlarında aylık bazda gerilemeye rağmen, yani eksi rakamlara rağmen araç sigortası maliyetleri artıyor. Bu da çok enteresan bir durum. Yani bunu şöyle bir göstermek istiyorum size. Yeni araçlar aylık bazda eksi. Hatta şöyle eksi sıfır nokta dört, hatta ikinci el araçlar aylık bazda eksi. Yıllık bazda da eksiler. Ama nasıl oluyorsa araçların sigortalama <laughs> fiyatları artıyor. Tabii ki bu da gecikmeli takip eden bir şey. Orada da gecikmeli etkiler var. Yani araç fiyatları arttığında hemen bunu sigortalara yansıtamıyorsunuz. Örnek veriyorum bir sene sonra işte o kontrat zamanı geldiğinde yansıtabiliyorsunuz. Ama burada da enteresan bir durum. Şimdi dezenflasyona dair umutların arttığı bir veri. Ama hala istihdam piyasasına dair soru işaretlerinin dezenflasyon sürecinde son düzlük için barına, barındırdığı bir veri. Yani oranın daha soğuması lazım. Bunu niye söylüyorum? Çekirdek tarafı ilk başta süper çekirdeği göstermek istiyorum. Süper çekirdekte aylık değişim sıfır nokta kırk iki arkadaşlar. Bir önceki aya göre çok daha iyi. Ocak ayından beri en düşük rakam hatta. Yıllık değişim ise dört nokta sekizden dört nokta doksan bire yükselmiş. Yıllık değişimde süper çekirdek Nisan iki bin yirmi üçten beri en yüksek rakam. İşte bu sigorta maliyetlerinin falan filan olduğu kısım da zaten süper çekirdek. Yani çekirdek hizmetlerden barınmayı çıkartıyorsunuz. Şimdi tabii bu durum maaşlarla da çok paralel. Yani maaşlar ne kadar artarsa süper çekirdek, çekirdeğe ayırabileceğiniz bütçe o kadar. Dolayısıyla süper çekirdeği daha aşağı çekmek istiyorsanız maaş baskılarını daha da aşağı çekmeniz. Maaş baskısını nasıl aşağı çekmeniz lazım? İstihdam piyasasında dengelenmenin devamına ihtiyacınız var ve soğumanın devamına ihtiyacınız var. Şimdi son düzlükle ilgili benim Nisan ayı düşüncelerinde de, Mayıs ayı düşüncelerimde de cevap bulmaya çalıştığım soru buydu işte. Son düzlükte istihdam piyasası bu daha da fazla bozulmadan F E D bu işi kotarabilecek mi diye. Bu veri seti özelinde buna evet kotaracaktır, yapacaktır cevabını veremiyoruz. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi gelin süper çekirdek öncesi çekirdek tarafa bakalım. Ürünler tarafında, çekirdek ürünler tarafında yıllık değişimde deflasyon süreci devam ediyor. Eksi bir nokta üçe gelmiş durumda yıllık değişim. Hizmetler tarafında da dezenflasyon süreci yavaş ilerliyor. Yani beş nokta dörtten beş nokta üçe gerilemişiz. Şuradaki mavi çizgi. Yani şunun daha iyi ve hızlı bir şekilde aşağıya gitmesi lazım. Ama işte hizmetlerde tabii barınmayı da koyuyorsunuz. Süper çekirdek çünkü o hizmetlerden barınmanın çıkmış hali. Orada büyük bir etkisi var doğal olarak. Şimdi bu yapı ne demek oluyor? Tabii buna bugün açıklanan bir de şeyi eklememiz lazım. Perakende satışlar verisini eklememiz lazım. Bugün açıklanan veri, TÜFE verisine piyasa fiyatlaması yorumu yaparken perakende satışlarda Nisan ayında manşet rakam beklenti altı, bir önceki rakam aşağı revize edilmiş. Kontrol grubu, kontrol grubunun önemi ne? Büyümeye giren kalemler. Yani ilk çeyrek A B D büyümesinde biz yavaşlama görmüştük ama genel olarak yorumlar neydi? Ya işte stoklarda gerileme oldu, bu tekrardan dönebilir şeklinde bir e, veri setiydi. İşte tüketici harcamaları iyi gidiyor ama yani manşet büyüme beklenti altı, altı gelse de tüketici harcamalarında çok büyük bir problem yok şeklinde diyoruz. Tüketici harcamalarında bu veride problem var arkadaşlar. Kontrol grubu sıfır nokta bir beklenirken eksi sıfır nokta üç açıklanmış. Bir önceki veride bir nokta birden bire revize edilmiş. Şimdi bu veri setiyle beraber TÜFE'nin dediği şey bize A B D ekonomisinde bir miktar soğuma var. Son dezenflasyon sürecine dair umutlar biraz daha arttı. Ama son düzlük için hala istihdam piyasasında daha fazla soğumaya ihtiyaç var. En genel özeti bu. Şimdi bu, bunun bir sonucu olarak A B D on yıllıklarında ciddi bir geri çekilme görüyoruz. Endeksler tarafına gidip bakacak olursak şu anda Nasdaq'ta ciddi bir alım durumu var. İşte Dow Jones'ta var zaten, S and P beş yüz gecikmeli şu anda buradan görüyorum ama şu ikisi reel rekor seviyede. Endeksler tarafı yani bardağın dolu kısmından bakıyor. Bu şartlar altında bir geri kalan sektörlerde bir özellikle on yıllıklara hassasiyeti olan gayrimenkul sektörü gibi bir toparlanma olabilir şeklinde bir düşünce bende oluştu. Ve hızlı bir şekilde şuradan açalım. Bir işlem fikri yazdım. Ona da isterseniz American Tower'a dair. Onu da isterseniz inceleyebilirsiniz. Yani yüzde beş, yüzde beş, yüzde on arası, ya bence yüzde altı, yüzde yedilik çok net bir pasta var orada. Bugün de açılışı da iyi yaptı zaten. Böyle bir düşünce oluşabilir. on yıllıkların işte elli günlük hareketli ortalaması altında bir kapanış yapması ve iki yüz günlüğün altında bir kapanış yapacak mı sorusu altında. İşte görüyorsunuz elli günlük hareketli ortalamanın uzun zaman sonra aşağısındayız. iki yüz günlüğe doğru gittik, geri geldik. Şuranın da aşağısına gelecek miyiz? Yani zaten dört yirmi beşlerin aşağısı, dört yirmilere doğru gidersek endekslerdeki alımların kalıcılığıyla ilgili iskonto oranından önemli bir e, sinyal gelecek. E, ancak yani ya konsantre bir şekilde gidecek endeksler gene ya da böyle çok spesifik geri kalan işte hassasiyeti olan bazı ürünleri olan sektörlerde bir miktar yükseliş görebiliriz. Ee, diğer yönlü e, hala yani bu endekslerin kopup gitme noktasında ben böyle inanılmaz derece de güvenli değilim. E, çünkü süper çekirdekte de mesela yıllık değişimde bir düşüş görseydik vesaire veya o maaş baskılarından daha arındırılmış bir enflasyon yapısı görseydik daha farklı düşünebilirdim ama şu an için o tarafta hala böyle bir miktar soru işaretlerim var arkadaşlar. Zaten Cuma günü de bir çekim yapacağız haftalık fiyatlamalar üzerinde. Onun da üzerinden geçeriz. Onun dışında değerli metallerde yani daha da iyi seviyelerdeydi. Altın iki bin üç yüz yetmiş beşlerin üzerine çıkmıştı. Geri, bir miktar geri geldi. Gümüş yirmi dokuzların üzerine çıkmıştı. Bir miktar geri geldi. Benzer şekilde işte euro dolara baktığımız zaman yani bir sıfır sekiz ellideyiz. Yüz günlüğün üzerinde de bir kapanış olacak demektir. E, piyasa daha umutlu faiz indirimleri konusunda fiyatlamalarını da ona o düşünce bazlı yapıyor. Ama bu bahsettiğim detayı lütfen aklınızın bir köşesinde tutun. Yani çok taktiksel yapılabilecek işlem fikirleri var. Ee, ama yani dediğim gibi hani rekorda olan endekslerin örnek veriyorum beş bin beş yüze buradan rahat gider sorusu e, gider mi sorusuna net bir cevap vermek hani şu aşamada hala zor. E, Fed'in işi biraz daha kolayladı e, ama üç aylık ortalama yani dört buçuktan çekirdeğin üç aylık ortalaması dört buçuktan dört nokta bire geriledi. E, P C E verisine dair umutlar arttı e, ama hala o son kısım ne kadar acı vererek geçecek yani bunu gerçekten bilmiyoruz ve bardağın dolu tarafında fiyatlamalar yapılıyor, kabul ediyorum, saygı duyuyorum ama bardağın boş olan tarafını da lütfen unutmayalım. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese mutlu günler dilerim.